Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Thomas Pynchon'ın 49 numaralı parçanın Nidası kitabını anlatmaya çalışacağım. Hem de birkaç cümleyle Thomas Pynchon'a yer vereceğim. Aslında ben bu tarz tekli videolar çekmiyordum. Yani tek kitap odaklı inceleme ya da yorum diyebilirsiniz. Bu tarz videolar çekmiyordum. Fakat kitap da enteresan, yazar da biraz garip, yani özgün diyebilirim. Bunların üzerine bir de birkaç kişi merak edip sormuşlar. Ondan dolayı faydalı olabilecek bir video düşüncesiyle bunu çekmeye kalkıştım. Umarım faydalı olur. Thomas Pynchon'ı ben önceden duymuştum fakat hiç dikkatimi çekmemişti. Yani bu kitabın kapağı şu anda değişti. Yeni baskıda biraz daha farklı bir kapak var. Kırmızı odaklı. Türkçe'de de 3 tane kitabı var. İthaki çıkartmış tabii ki. Yanılmıyorsam telif haklarının hepsi İthaki'de. 49 numaralı parçanın Nidası, Gizli Kusur ve Vineland kitabı var. Vineland kitabı yeni çevrildi. 512 sayfalık bir kitap. Onu kurcalarken bu kitabını da geriye dönüp buna ulaştım. Hatta bir arkadaşım verdi diyebilirim. Önce bunu oku dedi. O çok sevmiş. Bayağı övdü. Yani o postmodern öğelerin müthiş harmanlandığını kendi cümleleriyle anlattı bana. Ben bu tarz metinleri pek sevmiyorum aslında. Ama merak da ediyorum yani farklı bir şekilde. Bir de bazı sevmediğimiz tarzları da okumanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Bu kitabı geri dönüş yapacağım. Bu kitapla ilgili kitap yurdunda 3 tane yorum vardı dikkatimi çeken. Daha fazla yorum da vardı ama ben 3 tanesini aldım. İlginç yorumlar. Onları okuyayım size. Sonra incelemeye ve yorumlamaya geçelim. İlk yorum şöyle. Hayatımdan bir gün çalan kitap. Kitapta o kadar çok özel isim kullanılmış ki mekan vesaire. Akılda kalmıyor doğru düzgün. Olaylar o kadar ağır ve kopuk anlatılmış ki bir paragrafta bir yerde olan şahıs diğer paragrafta başka yerde, ne ara oraya gitti anlaşılmıyor. Kitabı kitaplığıma bile koymam. Sonunda ne olacak diye okudum. O kadar sayfa, sonuç hiçbir yere varmayan bomboş bir handikap. Zamanınız bol ve işsizseniz okuyun. Bir şey katacağına inanmıyorum yalnız demiş. Bir yıldız vermiş bu okuyucu. Katıldığım noktalar da var, katılmadığım noktalar da var. Bir başka okuyucu ise şöyle bir şey söylemiş.
Kitap aslında çok iyi. Bunu okurken fark ediyorsunuz. Fakat kitapta hangi unsurların sizin beğeninizi sağladığını çözemiyorsunuz. Sanırım kitapta aradığımız gizem de böyle bir şey. Gizemin çözüleceğinin belirtisiyle okuduğumuz bu kitap çözümlenmemiş olduğu kanısında sonlanıyor. Ama aslında gizem de burada barınıyor demiş. Bu okuyucu da 5 üzerinden 5 yıldız vermiş. Son aldığım yorum ise şöyle. 49 numaralı parçanın nidasının kültürel kaosu ve iletişim sorunlarını kendi dünyası haline getirmiş bir kadının halüsinatif aklının tezahürleri olduğunu söyleyebiliriz. Anlatılan hikayeye bakarak demiş. Buna bağlı olarak da Pynchon'ın modern zaman insanının dünyada yerini arama çabasını anlattığını ama roman bundan çok daha fazlası demiş ve yıldız vermemiş bu okuyucu da. Tekrardan şu kitaba geri dönüş yapayım. Kitabımız bu. Birbiriyle çok farklı yorumlar var. Çok farklı beğeniler var. Tabii ki edebiyat kişisel beğenilere, zevklere göre değişebiliyor. Bunu akılda tutmakta fayda var. Ama bu kitapta zirvede, tavanda var, farklı farklı. Şimdi bu kitap üzerine şöyle bir ufak bir konusundan bahsedeyim. Spoiler olmaz çünkü bu kitap <laughs> zaten çok karışık. Yani nereye anlatsam spoiler olmuyor kitapta. Öyle bir <laughs> enteresan yapısı var. Bu arada Thomas Pynchon 85 yaşında Amerikalı bir yazar. Pek de sosyal medyayla arası iyi değil, gizemli. Kendisinin çok fazla fotoğrafı yok. Biraz böyle kaçak dövüşen bir yazar gibi. Son zamanlarda bir tane resmi yayınlandı. Bir dergi yakalamış. Ekrana da koyayım onu, bakabilirsiniz. Ama o mu değil mi tartışmaları da yaşandı Amerika'da. Bilemiyoruz. Bir de eski resmi var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da daha önce çekilmiş bir gençlik resmi. Birazdan bir kitaptan daha bahsedeceğim. O kitapta da Blom'un da bir yorumu da var. Blom'a göre en iyi İngilizce romanlardan bir tanesi bu elimde tutmuş olduğum 49 numaralı parçanın Nidası kitabı. Blom yani bu kitaba en iyi İngilizce romanlar arasında yer vermiş. Bir de ben yabancı YouTuber'ları da takip ediyorum. Orada şöyle bir şeye denk geldim. Thomas Pynchon'ı Joyce'la eşleştiriyorlar. Ya okuyucunun Zorlanma eşiğiyle beraber bence kıyaslıyorlar. Joyce'un Ulysses kitabıyla bu kitap değil de bu kitabı da Türkler yazmış. Yani Ulysses'le bu kitabı eşleştirmiş zorluk seviyesi açısından. Bir kitap daha var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bayağı bir çalıştım bu videoya. 20. yüzyılın ilk yarısı James Joyce'sa ikinci yarısı da Yer Çekimin Gökkuşağı adlı kitabıyla tabii öyle çevrilebilir. Thomas Pynchon demişler. İkisi de zor ve meşakkatli kitaplar. Yani Amerika edebiyatı ve yabancı okurlar Thomas Pynchon'ı çok önemsiyor. Bir yerde de şuna denk geldim. Nobel ödülüyle de adı anılan yazarlardan bir tanesiymiş. Derslerde de okutulan bir yazar. Hatta YouTube'da birkaç Thomas Pynchon yazınca hemen bu kitabın bir hoca tarafından anlatıldığı ders esnasında bir videosuna denk geldim. Onu da izledim. Şimdi bu kitaba geri dönelim. Bu kitabın ana karakteri Oedipa denilen bir kadın. Eşiyle beraber yaşıyor ve orta yaşlı bir kadın. Bir mektup alıyor bir gün ve eski erkek arkadaşının öldüğünü, onun da vasisi olduğunu söylüyorlar. Yani bu kadın onun herhalde miras bıraktığı kişi olarak algılanıyor ve bu kadında herhangi bir etki ya da tepki uyandırmıyor bu vasilik durumu. Önemsemiyor gibi. Zaten kadının romanın başından sonuna kadar bir duygusunun olduğunu da fark etmedim. Yani gülme, eğlenme, heyecanlanma gibi bir şeylerle pek karşılaşmadım. Biraz Albert Camus'un Yabancısında da vardı o tarz bir şey. Yani yabancılaşma demeyeyim de yani duygusuzlaşma. Burada da sanki öyle bir kadınla karşı karşıyayız. Tabii bu metin yazılalı 50 yıl geçmiş. Bunu da bilmekte fayda var. Bu kadın o mektubun izini sürüyor. Ayrıca da böyle enteresan bir komplo teorisi var. Bir organizasyon var. Bir ilaç şirketi olabilir. Bir ilaç deniyor bu kadının üzerinde. Halüsinasyon görüyor mu, görmüyor mu onu da tam bilemiyoruz. Bunlara vakıf bir roman böyle ilerliyor. İlk 70 sayfayı ben çok hızlı bir şekilde okudum. Ve hatta dedim yani zor dediğiniz metin bu muydu? Sonra keyif de aldım. Kitaptaki olay örgüsündeki gedik açılmaya başladı. Yani bir yerde durup oradan farklı bir Akarsu gibi tekrardan böyle şaha kalkan bir olay silsilesi meydana geliyor. O kapanıyor. Başka bir yerde devam eden güzergah üzerinde bir gedik daha açılıyor. O da tekrardan çoğalıyor, duruluyor ve bu şekilde ilerleyen bir yapısı var. Önceki olaylarla bağlantılar kopuyor. Az önceki yorumlardaki noktalardan bir tanesi de buydu. Bu şu şekilde ilerleyip gidiyor kitap. Zor bir metin. Bunu söyleyeyim tabii ki. Yani 175 sayfalık bir kitap. Son 100 sayfada ben de çok zorlandım. Benim 2 günümü aldı ve dikkatle okumaya çalıştım. Kitabın başında bir yer yakaladım. Bu son kitaplarda biraz bu tarz şeyler yapar oldum. Bu söylediğimiz kadın karakter Oedipa bir mektubu ararken bir arkadaşıyla buluşuyor ve bir odaya giriyor. Daha doğrusu banyoya giriyor. Farklı olaylar da var tabii ki. Ben biraz ortadan girdim meseleye. Orada elinde bir sprey kutusu var. Böyle şişe mi diyelim, kutu mu diyelim, her neyse. O yere düşüyor ve patlıyor. Dolanıyor fayansların üzerinde. Yakalanmıyor ama farklı yerlere gidiyor. Bir de kontrol mekanizmasının içerisinde gibi. Yani insanlar biliyor ki o bir noktadan sonra durulup sönecek, kuvvetini kaybedecek. Yani alev alıp her tarafı darmadağın etmeyecek. Böyle bir şey yakaladım. Bu aslında bu kitabın bence bir özeti. Yani farklı noktalara giden olay örgüsünün olduğu, bir nevi kontrollü, bilinçli yapılan, bir nevi de bazı şeylerin aslında biraz kontrolden çıkar gibi olduğu noktalardan bir tanesi. Bu benim tespitim ama uyduruyor da olabilirim. Yani böyle bir şey denk gelmiştir. Ben öyle analiz etmişimdir. Yazarın veya diğer okuyucuların bununla alakalı herhangi bir bilinçli vaziyeti olmayabilir. Onu söyleyeyim. Ayrıca bu kitabı da almıştım. Blom'un kitabı Ketebe Yayınlarından çıkmış. Nasıl ve Neden Okumalıyız? O kitabı okudum, bitirdim. Biraz internette videolar izledim, yabancı videolar. Birkaç yazı da okumaya çalıştım. Sonra bu kitabı incelerken bir baktım. 49 numaralı parçanın nidası bu kitapta var. İncelenmesi var. Bu kitapta biraz böyle bir 5-6 sayfalık incelemeler var, yorumlar. Çok detaylı değil ama onu söyleyeyim ben size. Thomas Pynchon kısmını okudum. Burada Birkaç önemli nokta var Blom'un kayda aldığı. Onları okuyayım size. Sonra bak birkaç yorum da yapacağım. Oedipa, yani kadın kahramanımızdan bahsediyor. Onun amacı içinde bulunduğu öyküyü nasıl ve neden okuması gerektiğini keşfetmektedir diyor kitap içerisinde. Pynchon'ın Oedipa'sı her zaman iyi bir okur değildir ama ilk ismini hak etmektedir diyor. Sofokles'in Oedipus'u gibi o da durdurak bilmeden gerçeğin peşinde gider diyor. Biliyorsunuzdur Sofokles'in bir metni var, tragedyası. Kral Oedipus. Orada çocuğu olmayan bir kral vardır ve Oedipus o krala verilir ve onlarla beraber büyür. Daha sonrasında babasını öldürür ve annesiyle evlenir. Tabii ki durduk yere olmaz bu olaylar. Hatta Freud da buradan yola çıkarak Oedipus kompleksini ortaya atmıştır. Yani erkeğin babayla, kızın da anneyle olan mücadelesi. Hatta bunu Karamazov kardeşlere kadar götürebiliriz. Orada da baba katliyle ilgili kısımlar vardı. Buradaki karakterin ismi de yani büyük ihtimal oradan esinlenilmiş. Anne ile ilgili herhangi bir bağlantısı yok kitabın, onu da söyleyeyim size. Devamında diyor ki bu kadın karakterin doğru yolda olup olmadığını bilemeyiz. Bu mektubun peşinde ilerliyor fakat farklı meseleler de var. Yani bir film setine gidiyor, tarihe geçiyor, savaşlardan bahsediyor. Bir yerde tiyatroya gidiyor, orada bir detaylara iniyor. Bir müzayede bulunuyor. Bunların hepsi farklı gedikler, farklı meseleler. Bunlar halüsinasyonlar mı? Çünkü o dönemde ilaç kullanımı vesaire de var. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu da tam bilemiyoruz. Onun üzerine söylemiş. Ve devamında da şöyle bir şey de var. Bu da benim hoşuma gitti. Pynchon okurunu tekrarlı bilgilerle donatır ve bunların çoğu beyaz gürültüdür demiş. Kendisi tarot destesiyle oynayan kabalcılar gibidir. O yüzden romandaki herhangi bir şey hem her anlama gelebilir hem de hiçbir anlama gelmeyebilir demiş. Bu bence çok önemli bir tespit. Devamında da yine kitapla ilgili belirli belirsiz şeylere yer vermiş Blom.
Ayrıca Amerikan edebiyatında bu yazarın kitaplarına da baktım ben. İleride büyük ihtimal çevirecek İthaki. Yer Çekiminin Gökkuşağı 776 sayfalık bir roman. Kitapları biraz hacimli bu yazarın. Mason ve Dixon var. Bu da 773 sayfalık bir roman. Güne Karşı diye çevirdim ben. 1085 sayfalık bir kitabı. Bu şekilde notlar almışım. Bir de somutlaşması zor bir metin diye bir aslında başka biri yazmış. Komplo teorileriyle o ortalıklarda dolaşan bir organizasyon da kitapta var. Bir şeylere hizmet ediyor ama nelere hizmet ediyor bilmiyorum demiş. Amerika ve bu tarz olaylar da çok fazla oluyor. Tabii ki onları da ekleyebiliriz. Benim şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Zor bir metin, çetin bir metin ama böyle kurcalarsak çok fazla olayları çıkartabileceğimiz metin. Bilmiyorum, yanlış bir şeyler de söylemiş olabiliriz. Ama değişik bir metin olduğunu söyleyebilirim. Bu tarzdan hoşlananlar yer verebilirler bu metne. Vineland kitabını da merak ediyorum. Onu da almayı planlıyorum. Birazcık onun üzerine de kafa yorabiliriz. Siz bu yazarı biliyor musunuz? Seviyor musunuz? Eğer herhangi bir şeyler söylemek isterseniz yorumlarda belirtin. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.